İrtihal eden bir kardeşimiz, nola diyor efendinin bir sözünü tutsaydın. Sene 80'de üstazımızın üstazları buyuruyor ki Hasan Efendi bir kalbimiz zikredecek olursa o kimseyi toprak kabirde yemez. Bu nimeti uzmadır diye çok güzel ifadelerde bulunuyor. İlyas Efendi diye birisi kendisinin askerlik döneminde üstazımızın. Buyuruyor ki Hasan Efendi ile görüşün. Kendisi de dört yolda asker. Askerler diyorlar ki haydi bu safın içerisinde bul Hasan Efendi, üstazımızı buluyor. Siz de diyor Hasan Efendi bu geleni tanıyın, bu İlyas Efendi diyor. Şöyle bir ağacın altına oturuyorlar. Üstazımızın mübarek kalbine malum oluyor. Herhalde irtihal edecek ki Sami Efendimiz Hazretleri kalp zikrini olsun yapmadan ahirete göçmesin. Bunu istiyor. Bir teveccühte bulunuyor. Allah'ımız emrederse olur o Celle Celaluhu. Olmaz öyle gelişi güzel, işte bize bir teveccüh etsin, bize bir dua etsin. Onlar duayı da himmeti de öyle gelişi güzel yapmaz. Emrolunmadıkça yapmazlar. Kendi ellerinde değil iradeler onlar. Ve gönlü zikrediyor. Bir hafta sonra da Allah-u Alem ahirete göçüyor. Bunları burada temin edeceğiz. Üstazımız bize öğüt ve nasihat için 35 yaşı 40'ların içerisinde bizim üstazımız. Haşa mikrop olmuş içim dışım diyor. İçi dışı zikrullah'ta bunun. Bu mübarek zatın. Bize söylüyor. Ne yapsın? Haya sahibi, edep sahibi. Neden böyle yaptın, neden şöyle ettin diyemiyor. Resulullah'ın ahlakı bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes'e diyor 10 yıl hizmet ettim. Neden şunu şöyle yaptın, neden bunu böyle yaptın demedi Resulullah diyor. Bir gün bir işe göndermişler. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir türlü gelmemiş. Çocuk ya, diğer çocukların arasına katışmış oynuyor. Unutmuş Efendimizin dediğini. Şu boyun kısmından tutmuş. İki kulaklı neredesin buyurmuş. Onu diğer anlamda düşünmeyin. Hakikaten kulakları var. Böyle bir peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem edebini takip eden kimseler onlar. Söyleyemez.
Sami Efendimiz Hazretleri Adanalı Hasan Efendi'ye Kaddesallahu sırra, Hasan Efendi diyor, benim hamurum şefkatle yoğrulmuştur. Merhametle yoğrulmuştur. Gelen kimselere söyleyin. Gece karanlığında da olsa biiznillahü teala yaptıkları bize gösteriliyor. Bir tarla meselesi, bir dükkan meselesi, bir miras konusu, dünya muhabbetinden dolayı yanlışlık yapıyorlar diyemiyorum. Gözleri başkalarının namusunda seslenemiyorum. Dilleri acayip sözler söylüyor, ifade edemiyorum. Ancak elime kitabı alıyorum. Birkaç sayfa okuduktan sonra orta kısımlarında diyebilirsem diyorum. Bunlar böyle edep dolu, erkan dolu, ahlak dolu kimseler, güzel ahlak ile memlu. Bizim yapacağımız Allah'ımıza karşı Celle Celaluhu görevlerimizi bileceğiz. Onların sarığına da kir getirmeyeceğiz.